Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena ya Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikina ilel hakkı ve ilen necati ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti habibike ve rasulikel kerim. Ya İlahel Alemin, ya Rab, ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Böyle mübarek bir cuma gününde, böyle mübarek bir Ramazan bayramı gününde bizleri bir araya getirdin, sana hamdolsun ya Rabbi. Sağlık verdin, sıhhat verdin, afiyet verdin, oruçlarımızı tuttuk, teravihlerimizi kıldık, hayır ve hasenatlarımızı yaptık, kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bir olduk, beraber olduk, muhabbetle bir araya geldik, sevgiyle kaynaştık, buluştuk. Akrabalar, komşular, inanan insanlar bir araya geldiler, bayramlaştılar, muhabbetleştiler. Bu güzelliklerimizi daim eyle ya Rabbi. Bizleri daima her yerde seni anan, sana şükreden kullarından eyle ya Rabbi. Ahir zaman peygamberine ümmet eyledin, sana hamdolsun ya Rabbi. Onu sevmeyi, onu sevenleri sevmeyi ve onlara tabi olanlara uymayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Bizleri onun nurlu yolundan ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cennet gibi bir vatan bahşettin. Mefahir dolu bir tarih verdin. Ecdadımıza, ahvadımıza layık evlatlar eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı da, yavrularımızı da, torunlarımızı da, nesillerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onları kötü ahlaklardan, kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yurtlarımıza, yuvalarımıza, hanelerimize, beldelerimize, evlerimize, iş yerlerimize saadet, mutluluk, huzur, edep, haya, helal ve bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bilerek veya bilmeyerek nice nice hatalar, günahlar işledik ama Ramazan'da sana yöneldik. Kalbimizi sana açtık. Senin emrine uyduk ya Rabbi. Bu tertemiz olarak çıkmış olduğumuz bayram sabahını kavuşturdun, sana hamdolsun. Bu güzellikleri bizlere daim eyle ya Rabbi. Bizleri senin yolundan ayırma ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize itaatkar insanlar olmamızı nasip eyle. Yurdumuza, yuvalarımıza, hanelerimize güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Ordumuzu karada, denizde, havada mansur ve muzaffer eyle. Komutanlarımızı dinine, diyanetine itaatkar eyle ya Rabbi. Başımızdaki devlet adamlarını adaletle hükmetmeyi, insanlığa güzel hizmetler yapmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Gönüllerimizden geçen her türlü hayır muratlarını ihsan eyle ya Rabbi. Bundan sonraki kalan ömürlerimizi de, hayatlarımızı da senin rızana uygun olarak geçirmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Dualarımızı, yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yerden bereketlerini, gökten rahmetlerini gönder ya Rabbi.
Az ağrı, asan ölüm nasip eyle ya Rabbi. Sevdiğin ve razı olduğun bir ömür sürmeyi, sevdiğin ve razı olduğun ibadetler, ameller yapmamızı nasip eyle ya Rabbi. Kamil bir iman ile son nefeste de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çenelerimizi kapamayı da nasip eyle ya Rabbi. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.